<laughs> Kayıt başlamış. Hayatınız boyunca bir daha görmeyeceğiniz eleştirme kanalına hepinize hoş gel. Hayatınız boyunca bir daha görmeyeceğiniz eleştirme kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben elesdirmenciler. Bugünkü anlatacağım konu Can hakkında. Bugünkü kestik. Bugünkü anlatacağımız konu Demir olacak. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Intromuz gelsin. Arkadaşlar ben bu Demir'le uzun zamandır arkadaşım. Hatta beni Atat döneminden beri falan tanıyor. Atat Discord'unda falan tanışmıştık. Tanımadıysa bile benimki adım Sıkıcı Osman. Arkadaşlar. Oradan belki çıkartır beni Can Demir. Buradan selamlarım olsun ona. Zamanında çok işler yaptık. Çocukların Roblox hesabını falan çaldık. Robux'larını aldık. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım gene. İyileşemedik. Yapacak bir şey yok. Sahte telif falan attık böyle YouTube'da. Lan Tarık Paşa sen hayırdır oğlum Demir'e falan telif atıyorsun ha? Şey yapıyor, telif atıyorsun demiş, eleştiriyorsun. Arkadaşlar inanmayın. Demir çok iyi bir insandır. Kimseyi panellemez. Ben arkasındayım. Güveniyorum. Sabaha kadar buradayım. Full full destekçisiyim. Beni engelledi bu arada. Roblox hesabımı çalıp beni engellemişti. Çok ayıp yaptı. Neyse arkadaşlar, kedim de konuşmak istiyor. Kedi konuş bakayım. Gördüğünüz gibi Demir o da çok seviyormuş. Demir buradan kardeşim benim. Sevgili kardeşim buradan sana selamlar. Sana da selamlar canım kardeşim benim. Meslektaşım benim. Sizi çok seviyorum. Adamsınız. Bana da telif atmanız umarım. Arkadaşlar bugünkü bakayım kaç dakika olmuş video, 2 dakika şöyle yapsak, birazcık daha uzatsam döner paramı çıkartıyorum, tamamdır arkadaşlar, döner paramı çıkartmışım bu video 100.000 izlenirse. Arkadaşlar yarın Roblox'a hakkında 20. videomu atacağım bu arada. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, bay bay. Demir niye böyle yapıyorsun lan ha? Sen hayırdır? Sen niye böyle adamlara hakaret makaret şey yapıyorsun? Adam o. Arkadaşlar Demir'e yaptığım bir tane müzik var, onu dinletmek istiyorum. Görüşmek dileğiyle.
PANALİMİ geri ver, ver, ver. PANALİMİ geri ver, ver, ver. PANALİMİ geri ver, ver, ver. Panelim artık devri bitti. Vallahi bitti, ben de şaşırdım. Yes Michael Jordan, evet anladım. Sahte telifçi oyunların bitti. PANALİMİ geri ver, hadi geri ver. PANALİMİ geri ver, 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 ver. PANALİMİ geri ver, ver, ver. PANALİMİ geri ver, ver, ver. Panelim artık devri bitti.
Sahte telifçi, kaçmam zor. Başarılıysan şan ve şöhret bol. Gerçeği bil, biz haklıyız. Panelimi geri ver, hilesiz. Panelimi geri ver, ver, ver. Panelimi geri ver, ver, ver. Panelimi geri ver, ver, ver. Panelin artık devri bitti. Duy sesimi, bak buradayım. Gerçekler peşinde buradayız. Panelimi geri ver, ver, ver. Sahte telifçi, bu iş bitti.